Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik. Kendini şeytanın varisi sayan ve onun görevini devralan büyük şeytan Amerika yine son günlerde bir fitnenin başını çekiyor. Film yapımcısı pişkin pişkin ve ahlaksızca çıkıp İslam'ı kanser ve Müslümanları yok edilmesi gereken böcekler olarak niteleyen açıklamalarda bulunmuştur. Filmi yaptığı yer olan Amerika ve destek aldığı Siyonistler birinci dereceden suçludurlar. Şüphesiz bu yaptıkları çirkef davranış ve ne vicdan sahibi bir Hristiyanlığa ne de insanlığa sığar.